Merhabalar, hoş geldiniz canlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Kolektifin geneline fal yorumu yapmaya geldim ben. Hadi bir niyetlenelim bakalım. Neyse halimiz çıksın falımız diyelim. Şuradan da bir tane kalem alalım elimize. Hadi bakalım. Haydi bakalım. Hadi inşallah güzel bir şeyler çıkmıştır fincanımızda. Hı. Bak bir bakalım. Şimdi diyor ki burada. Evet, bir şeylere yüreğin kabarmış bak. Görüyor musun? Evet, yüreğin çok kabarmış. Çünkü neden? Sürekli bir konuyla alakalı düşünüyorsun. Yani böyle o düşündüğün konu neyse böyle belki de bir türlü huzur bulamadığın bir konu var. Onu düşünüyorsun. Belki de eşinle bir problemin var ya da eşinle problemlerin var. Bu problemlerin içerisinden <clears throat> ya da altından nasıl kalkacağını düşünüyorsun. Bu da senin üzerine yük olmuş gibi. Yani hem bir taraftan nazara göze geliyorsun, hem bir taraftan da kafanda çözemediğin, halledemediğin bazı sorunlar var gibi de görünüyor. Diyor ki burada bize. Hemen diyor sen aslında diyor evet bak dedikodu falan var ama az var yani. Şimdi buradan temiz bir ay doğmaya başlıyor. İnşallah yeni başlangıçlar yapacağın güzel bir zamanın içerisine giriyorsun. Şurada aslında kocaman kanatlarını açmış. Bak kanatlarını şöyle yanlara doğru açmış. Kafasını şöyle yana dönmüş. Hani bak mitolojide vardır ya kanatlı at. <clears throat> Aynen onun gibi bir kanatlı at çıkmış. Yani demek ki çok böyle yakın zamanda hem çok böyle şimdi kanatlı at düşünsene, hem çok görkemli hem çok heybetli hem de çok hızlı bir şekilde, yani kanat ne? Kanat hızlanmak, yükselmek, hem de çok hızlı bir şekilde dileklerine, hayallerine kavuşacaksın gibi görünüyor. Ha içinde böyle <clears throat> şimdi içinde böyle korkuların, evhamların, ya acaba olur mu ki? Hani dua ediyorsun, dileklerde bulunuyorsun. Acaba, acaba olur mu ki falan gibi. Bu endişeleri, bu şeyleri hep kafandan çıkarman lazım. Çünkü olmaz dediğin her şey olabilir canlar. Neydi? Asla asla deme. Ay bakar mısın? Şöyle yuvarlak bir, senin evinde böyle bir şey mi var acaba? Bak şöyle yuvarlak. Görüyor musun? Hani böyle tahtanın üstüne, ay bu telefonda bir odaklamıyor kız. İşte odaklamayınca da gösteremiyorum. Bak gördün mü? Şimdi şurada yuvarlak. Şöyle yuvarlak bir tahta. Sanki böyle bu tahtanın burasında belki böyle bana bir cami gibi göründü ama belki hani böyle Ayasofya Camii falan var ya. <clears throat> Belki onun gibi bir şey, belki onun böyle hani biraz üç boyutlu gibi, belki onun gibi bir şey var burada da. Ve tam alt tarafında da <clears throat> bu bir böyle duvar asılacak bir şey bence ve alt tarafında da büyükçe bir ay var diyor. Hani böyle bir ne bileyim böyle evine böyle bir şey mi aldın, bilmem ne yaptın.
Diyor ki bu hani bazen objeler, e, evlerimize koyduğumuz objeler falan bize iyi gelir. Bu da sana iyi gelmiş aslında diyor. Şimdi burada önümüzdeki günlerde böyle önünde açılmış olan, bak buna dikkat edersen bu kocaman bir balık, bakar mısın balığa? Ama birileri balığın ağzını bağlamış gerçekten de böyle ağzını bağlamışlar. Yüzgeci, hatta gözü, bak ama ağzı bağlı. Ve diyor ki böyle balık bak bir kafası, bir orta tarafı, bir arka tarafı olmak üzere balık bir, birkaç parçaya bölünmüş. Demek ki bir kısmet bu. <coughs> Bence büyük bir kısmet var. Hep diyoruz ya miras, nafaka, miras, nafaka, prim alacak, belki de bununla alakalı. Ama şimdi balığın ağzı bağlanmış ya. Bence şimdi bu, bu kısmetle alakalı konuşulmuyor. Kimse konuşmuyor, tamam mı? Bundan dolayı da bunun ağzı bağlı gibi. Hani burada diyor ki bir araya gelin diyor. Bu kısmetle alakalı konuşun diyor. Hatta belki de sizin yola gitmeniz gerekecek ama bu yola da gidin diyor. Hani sen bu kısmetini almak istiyorsan bu yola da gideceksin. Bu konuşmaları da yapacaksın diyor. Ha burada ne yap? İşte ne bileyim, bana kalırsa sen herhalde Ekim ayı gibi de bu konularla alakalı harekete geçeceksin gibi görünüyor. Şurada kocaman bir Z harfi çıkmış, görüyor musun? Bak şurada. Ay göremiyorsun tabii çünkü bu telefonu ben anlamadım, odaklamıyor. Bak oynatınca mı oluyor ya? Şurada bir Z harfi var. Baş harfi Z. Zeliha gibi, Zeynep gibi olabilir. Şimdi burada diyor ki bu Z harfinin bir dileği var sanki, böyle bir hayali, bir isteği var. Ya buraya bir mum yakmış diyor. Yani böyle dileklerinin, hayallerinin olması için dualar, dileklerde bulunmuş diyor. <clears throat> Bu duaları, dilekleri aslında aydınlıkta. Aslında aydınlığa çıkmış ama ben zannediyorum ki biraz daha zaman var onun dileklerinin gerçekleşmesi için. Ve burada bir Z harfi var. Z harfinin önünde büyük, kocaman bir fare çıkmış. Şu dedikoduları yapan bir koca bir fare. Evet, şurada dedikoduları yapan var ya, kocaman bir fare. Bunun dışında şurada bir altı rakamı var ve yanında bir dokuz rakamı. Muhtemelen şunu demek istiyor bize, dokuzuncu ayın altısı gibi. dokuzuncu ayın altısı gibi uzun boylu, uzun boylu birisiyle böyle e, bak biraz sana tepeden bakıyor. Sen bir bayan arkadaşımsan sana biraz tepeden bakan birisi bu. Hani te- tepeden bakıyor derken kendini büyük görmüyor. Boyu uzun ondan dolayı. Evet, böyle biraz yukarıdan <laughs> aşağı doğru bakan e, birisi çıkmış ve bu diyor ki sana bir fırsat verecek diyor. Bir haber getirecek sana diyor. Bu haberle birlikte böyle bir çatallanmış yol var. Yani diyor ki senin kafanda yapmak istediğin bir şey vardı ama bunun getirdiği haberle de başka bir yola daha ayrıldı diyor. Şimdi şuradaki kocaman bak kulakları, bak bir kulağı şurada, bir kulağı şurada, bak gözü. Görüyor musun? Bak burnu, şöyle kocaman bir, bir koca bir köpeğin kafası çıkmış burada.
Ve diyor ki yani bir sevdiğin, güvendiğin bir dostundan ya da böyle yeni tanışacağın bir insan olabilir. Ama o kadar çok birbirinize güveneceksiniz ki güzel bir dostluk belki de bağı oluşacak aranızda. Ve diyor ki bu güçlü bir insan. Aslında etrafında güçlü insanlar var ve seni o insanlarla da tanışacak. Senin yolların açılacak diyor. Devlet kapısıyla alakalı beklediğin, ne bileyim böyle bir ne zamandır alamadığın bir para vardı. Şimdi bak ay yıldız var ve üzerinde bir musluk var. Diyor ki o para muslukları işte senin için açılacak. Yani yolların falan açılmaya başlıyor. Ne zaman? Ne zaman? Bak şimdi Eylül, Ekim, Kasım, Aralık. Sanki <clears throat> eğer şimdi bak e, şimdi çok uzun zamandır beklediğim bir konuysa bu. Sen bu ayın sonuna kadar inşallah halledeceksin. Eğer senin bu meseleler yeniyse muhtemelen Ocak ayı ve Şubat ayı gibi hallolacak gibi görünüyor. Şimdi burada buradasın, karşında biri var ama karşındaki kişi böyle senden kendini şöyle geriye doğru, geriye doğru direniyor yani. Yani pek fazla seninle iletişim içerisinde olmak istemiyor. Ama sen onun çok üzerine düşüyorsun. Şimdi bazı insanlar çok böyle üzerine düşülmesinden hoşlanmazlar. Demek ki bu da böyle bir tip. Ee, çok böyle kendini geriye çekiyor. O insan böyle yıldızı yüksek bir insan aslında. Şimdi burada diyor ki kalabalıklar var. Ufak tefek kalabalıklara katılacak. Çok önemli haberler geliyor. Hem bu haberler peş peşe geliyor. Şimdi şurada birisi var. Bu belki de sensin ve elinde böyle bir çam ağacı var. Çam ağacının tam içinde bir rakamı var. Şimdi burada diyor ki çam böyle ağaç türü şeyler köklenmek. Bir yerde köklenmek. Karşında gelinlik giymiş biri var. Bak şimdi sen bir e, erkeksen, hayatında biri varsa, sen onunla evlilik yoluna girmek istiyorsan, işte bir aile birliği içerisinde buluşmak istiyorsan, ne bileyim böyle çam ağacı çıkmış ya, köklenmek istiyorsun belki de. Ve ama diyor ki bak karşındakinin boynuzlarını görüyor musun? Bakar mısın karşındakinin boynuzlarına? Onun biraz aklını çelen biri ve birileri var. Onun karnının içinde bir ağrısı, karın ağrısı var. Bak çok dikkat et, tamam mı? O karşındaki insanla yeni tanışmış olabilirsin. O e, yakın zamanda hayatındaki insandan ayrılmış, boşanmış bir şeyler olmuş olabilir. Ve diyor ki dikkat edersen onun karnının içinde bak. Görüyor musun? Karnının içinde bir adam var ya da bir kadın var. Onu unutamamış. Şimdi sen bununla e, eğer bu yola girersen çok üzgünüm ama birazcık üzülebilirsin diyor. Yani şimdi karnında başka biri var, aklında, kalbinde başka biri var. Yani sana odaklanamaz. İstese de odaklanamaz. Çünkü aklı fikri orada. <clears throat> Ama sizin de yüzükleriniz var gibi görünüyor. Buna bir dikkat etsene. Şimdi hemen burada bir deniz kızı çıkmış ve burada bir araba çıkmış. Herhalde araba almak istiyorsun ve bu Eylül ayı gibi de bunu alacaksın gibi görünüyor. Burada diyor ki bak dikkat edersen Çok şanslı olacağın süreçlere giriyorsun. Özellikle de ev konularında inanılmaz şansın açılıyor. Çok önemli haberler geliyor. bir, iki, üç tane iri yapılı üç tane insan çıkmış. Böyle birbirlerinin omuzlarına kollarını atmışlar. Karşı tarafa doğru bakıyorlar gibi görünüyor. <clears throat> Ve burada diyor ki evet, bolluğun, bereketin artmaya başlıyor. Şu dedikoduların arkasındaki her kimse onu da çok yakın zamanda öğreneceksin diyor. Bilmem öğrenip ne yapacaksın. Hadi bakalım. Öğrenince ver ağzının payını bakalım. Şimdi şu yüzüğü, şu yüzüğü sormuş bazıları. Kız Allah, dandik bir yüzük yani, şöyle nazardan koruyor ya şu çatalı yine. O yüzden aldım. Nereden aldım biliyor musunuz? Hani şu şey adı G ile başlayan var ya, gra nokta nokta nokta, hemen geliyorum. Evet, oradan aldık ama neden? Neden takıyoruz? İşte nazara iyi geliyor. <laughs> Nazara iyi geliyor dedik de elimizi de kestik yani. Taktığımız gün kestik. Demek pek de iyi gelmiyor, yalan yani. Bak şimdi önünde çok aydınlık bir kapı açılıyor. Biraz karışıklıklar var. Biraz karışıklıklar ve biraz kalabalığın var gibi görünüyor. Hani dışarıdan gelecek olan bir balık çıkmış. Ama biraz burada bak birisiyle tokalaşıyorsun, gördün mü? Bir adının içinde A harfi olan birisiyle tokalaşıyorsun. Ve diyor ki onun kafasının üzerinden senin kafanın üstüne atlamış olan bir balık var gibi görünüyor. Bak burada bir baykuş çıkmış ve bir ev. Şimdi, e, şimdi bir ev almakla alakalı üç vakit içerisinde bazı durumlar olacak gibi görünüyor. Burada değişik değişik yazılar çıkmış. Bak kendine dikkat et. Ee, kimsenin verdiği bir şeyi yeme. Bak buradasın. Görüyor musun? Elinde bir kelebek var. Onu böyle öpüyorsun. Demek ki değişime dönüşüme açıksın. Ve önümüzdeki günlerde bununla ilgili de yani hayatında değişimler olmaya başlayacak diyor. Gözleri görüyor musun? Bak bir sürü gözler var. Çok fazla gözler var üzerinde. Dikkat et. Kendini koru. Önünde aydınlık kapılar. Çok kalabalık ortamlarda olacaksın ama iyi, iyi kalabalıklar yani sıkıntılı değil bence. Evet, yollar var önünde açılmış. Hadi bakalım. Soru cevapları yapalım mı? Şu kartlarımızı bir alalım bakalım. Tangur tungur. Dur şu gerçek taş olanla yapalım. Bekleyin, geldim hemen. Örteceğim burayı.
Çünkü rahat vermiyorlar. Kapatalım daha iyi. Heh. Haydi bakalım. Şimdi Erdinç demiş ki, Erdinç Zeliha. Ee, Erdinç Zeliha demiş ki benim çalıştığım, yani iş bir durumlar olmuş, işten ayrılmış ama geri dönmüş diyor herhalde. Diyor ki benim çalıştığım pozisyonda başkası çalışıyor. Ben kendi pozisyonuma dönebilecek miyim? Peki bu Eylül ayı sonuna kadar dönebilecek mi? Dönecek diyor. Fadime demiş ki eşimden ayrılacak. Fadime pardon. Fadime eşinden Fadime eşinden ayrılacak mı? Fadime eşinden ayrılmıyor. Ayşe Aydın demiş ki birinden para gelecek. Birinden para gele- alacağı var herhalde. Bu gelecek mi demiş. Peki bu para Eylül ayı içerisinde ya da Eylül sonuna kadar gelecek mi? Gelecek diyor. Tülin Dural demiş ki Ağrı'da kocamın evi var. O evi alacak mı? Evet alacak. Peki ne zaman alır? Bu iki bin yirmi beş yılı içerisinde, iki bin yirmi beş yılı bitmeden alır mı o evi? Peki ne zaman alır? Ağrı'daki o evi vallahi yıl sonu gibi alır diyor. Biraz para durumundan dolayı belki de o zamana kadar ertelenebilir. Meral demiş ki beş Eylül'de mahkemem, sonuçları paramı alıyor muyum? Evet alıyorsun inşallah. Ümit Keskin demiş ki Didim'de arsa alabilecek miyim? Didim'de arsa alacak diyor. Peki bu iki bin yirmi beş yılı değil iki bin yirmi altı yılında alır diyor. Hayat buysa üstü kalsın. Kardeşim cezaevinde çıkacak mı demiş. Evet çıkacak. Kedisu demiş ki Arzu Eylül'deki direksiyon sınavından geçebilecek mi? Geçebilecek. Kız direksiyon sınavında ne var? Siz bunun için niye endişe ediyorsunuz? Diyorum ama ben de çok endişeleniyordum o zamanlar. O kadar geçersin hiç merak etme. Filiz Özkır demiş ki bana paramı ne zaman verecekler? Filiz Hanım'ın parasını bu iki bin yirmi beş yılı bitmeden verirler mi? E ne zaman verirler? Filiz Hanım'ın parasını Ekim ayına kadar herhalde verirler diyor. Ee, Eda Tuncel demiş ki bizim ev ne zaman çıkacak? Eda Hanımların evleri bu iki bin yirmi beşte çıkar mı? iki bin yirmi altıda çıkar. <clears throat> Bu evden taşınınca yine kiraya mı giden? Bu evden taşınınca yine kiraya mı gidecek? Vallahi kiraya gideceksin belki de kısa bir süreliğine. Romatizma hastalığım var. İyileşimi, romatizma iyileşmiyor. Bak iyileşmez diyor. Benim de var. Böyle yağmurlarda falan ağrıyor. İyileşmez. Ruhumdan sana. Yaşadığım ülkede bir ev alabilecek miyim? Bak ama adınızı yazmamışsınız gene. Evet alabileceksin diyor. Bu iki bin yirmi beş yılında alır mı? iki bin yirmi altıda alır diyor. Raci demiş ki oğlumun borçları var. Bu yıl bitecek mi? Bu yıl bitebilir. Meryem demiş ki ev değişikliği olacak mı? Meryem için ev değişikliği olacak mı? Evet olacak. Peki Meryem'in bu ev değişikliği ne zaman olacak? Valla bu ayın sonu gibi olmaya başlayabilir diyor. Raci oğlumun borçları bu yıl bitecek mi demiş. Bu, bu yıl borçlar bitecek. Bu yıl hangi ay biter borçlar? Bu yıl Aralık gibi borçlar biter. <clears throat> İki prens bir prenses annesi demiş. Eylül yirmi dört eşimin mahkemesi var. Olumlu olur mu? Evet, olumlu olur. Sadiye demiş ki eşim cezaevinde. Sadiye. Eşim cezaevinde, istinaf mahkemesinde sonuç bekliyoruz. E, bu sonuç onlar için olumlu olacak mı? Yani ne zaman olur diyor. Bunu nasıl yani ne zaman olur? Peki bu mahkeme bu iki bin yirmi beş yılı bitmeden olacak mı? E bu mahkeme ne zaman olacak? Zannediyorum ki Ekim ayı gibi olacak diyor. Ben Fatma Urgancı demiş bu sene ev alacak mıyız demiş. Fatma Urgancı bu sene ev alacak mı? iki bin yirmi beşte. Peki bu sene ev ne zaman alır? Bu sene ev Kasım ayı gibi alabilir diyor. Zengin olacak mıyım demiş. Üzgünüm. <clears throat> Çok üzgünüm ama biraz zengin olamayabilir diyor. <clears throat> Efsane Celilova demiş ki ben oğlumun toyuna gidebilecek miyim demiş. Gideceksiniz. Sevim Göçmen demiş ki gönlümdeki evi alacak mıyım? Alacaksın. Cezaevinde eşim yatıyor. Suçlu mu? Hayır, suçlu değil diyor. İftira mı attılar? İftira attılar. Ya da yanındakini mi? Yanındakini falan korumuyor. Allah koru iftiradan saklasın. Miram Salimova demiş ki kalbimde bir ağrım var. Geçecek mi? Geçecek. Ama doktor. Doktora git. Sevinç Celi, Celiyeva. Ben ev konuşmasına gideceğim. Bu ev düzelecek mi? Düzelecek. Ev sahibiyle anlaşacak mıyız? Anlaşacaksınız. Düzelecek. Bir şey söyleyeceğim. Her gün aynı soruyu soranların sorularını artık cevaplamıyorum arkadaşlar. Hatta onları yazmıyorum bile. Çünkü gerçekten her gün her gün her gün her gün aynı şeyler. Musa'nın annesi ne zaman ve Musa'nın annesi vefat edecek mi? Peki Musa'nın annesi bu iki bin yirmi beş yılında mı vefat edecek? Musa'nın annesi hasta mı? Musa'nın annesi Ekim Kasım ayları gibi diyor. Hasta mı annesi acaba? Banu ne zaman evden gidecek? Peki Banu evden gidecek mi? Peki Banu ne zaman evden gidecek demiş. Banu yıl sonu gibi gider. Hatun Altun demiş ki Hatice ile Mahmut Bey ev alacaklar mı? Evet, alacaklar. Bu iki bin yirmi beşte alırlar mı? Ne zaman alırlar? iki bin yirmi beş hadi inşallah Ekim ayı gibi diyor. İnşallah olur. <clears throat> Pek Ekim gibi diyor. Nermin Çukur demiş ki oğlum müzik işleri, oğlumun müzik işleri nasıl olacak? İyi olacak mı? Ay müzik işleri biraz sıkıntı diyor. Sahne alacak mı? Sahne alacak. Peki ne zaman sahne alacak? Oğlu ne zaman sahne alacak? Biraz uğraşacaklar ama böyle yani yıl sonuna doğru alabilirler.
Ama biraz uğraşmaları var. Terane demiş ki eşimle benim aramdan ne? Terane pardon. Terane eşimle benim aramdan çıkacak mı? Terane aradan çıkmayabilir. Üzgünüm ama. Gönül demiş ki borçlarım ne zaman biter? Gönül'ün borçları bu iki bin yirmi beşte biter mi? iki bin yirmi altıda biter. Alin Çevik demiş ki arabamı satıp yeni araba alacak mıyım? Evet alacaksın. iki bin yirmi beşte mi? Evet. Ne zaman? Alin, Alin değil mi? Alin Çevik. Arabasını satıp ne zaman yeni araba alabilir? Arabasını satıp Ekim ayında yeni araba alır diyor. Zöhre Navruzova demiş ki Abbas'ın kız evladı olacak mı? Peki bu iki bin yirmi beşte olur mu? Olabilir. Peki ne zaman olur? iki bin yirmi beş. Valla iki bin yirmi beş Kasım o aylar gibi. Ben Emine, abim Erhan ile gelinin arası düzelecek mi? Erhan'la gelinin arası düzeliyor. Gelin babasının evinden geri gelecek mi? Gelin evet gelebilir. Bu evlilik uzun sürecek. Gelir ama evlilik uzun sürmeyebilir. <clears throat> Abim Erdem'e evlilik görünüyor mu demiş. Görünüyor. Evlilik iki bin yirmi beş değil iki bin yirmi altıda. Erdem'in işleri açılacak mı? Evet açılacak. Güzel bir ev sahibi olabilecek mi? Olacak. iki bin yirmi beşte olur mu? iki bin yirmi altıda olacak. Cemile Aytaş, benim oğlum iş bulacak mı demiş. Evet bulacak. Cemile'nin oğlu ne zaman iş bulacak? Cemile'nin oğlu Eylül ayında iş bulacak. Ben Fatma ev, evi değiştirebilecek miyim demiş. Evi değiştirecek Fatma. iki bin yirmi beşte Fatma evi ne zaman değiştirecek? Göster bize. Fatma evi Ekim Kasım gibi değiştirecek. Hayrice Taşbaş demiş ki kızım evlenecek mi? Evlenecek. iki bin yirmi beşte değil iki bin yirmi altıda evlenecek. Torunumun geleceği güzel olacak mı? Evet olacak. Okulda başarılı olacak mı? Evet olacak. Halit Uşak demiş ki evlilik görünüyor mu? Görünüyor. Peki iki bin yirmi beşte değil ama iki bin yirmi altıda olabilir diyor. İki tane mirasım varmış. Peki bu mirasları alabilecek mi? Alabilecek. Bu mirasları iki bin yirmi beşte alamaz. iki bin yirmi altıda bu mirasları alabilir diyor. <clears throat> Canlar, bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bir de sokak hayvanlarına mama ve su vermeyi unutmayın. Bu arada bir tane siyah kedim vardı. Binanın içinde bakıyordum. Dövmüşler diye, dövmüşler yani. Vallahi bu beş numarada bizim bir tane yaşlılar var. Vallahi en son ben de onları böyle döveceğim ama dur bakalım ne zaman. Hayvancığı dövmüşlerdi. Hayvan <laughs> gitmişti. Ay gelmiş. Şimdi kapıyı açtım, paspasımın üstünde yatıyor. Sevindim yani onu gördüm. Öldü diye çok üzülüyordum. Hadi kendinize çok iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.